Selam herkese, bugün sizlerle birlikte EjderCraft oynuyoruz. Yanımda Muhammed ve Beyto var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ee, bugün arkadaşlar şöyle bir light fury görüyorsunuz benim elimde. Bu niye, niye sende diyenler olursa bunu ben... Ne oldu Beyto?
Ne oldu lan? Abi çok da uzaklaşmak istemiyorum da.
Hayırdır kardeşim?
Burada arı kovanı var mı onu arıyorum. E, Mert senin tip Beyto'yu T P'ledi mi kendine? Ha, tamam.
Ben
Beyto o nasıl ev arkadaşlar? Beyto kendine ev yapmış. Görüyor musun lan Mert? Altına ışık ta- Benden ışık taşı çalmış.
görüyorum. <laughs>
Nerede kendin yaptın lan? Yakayım mı evi? Ben diken...
Bu ne lan?
Ne yapayım ben bu eve?
Arkadaşlar bir iki tane misafirimiz gelmiş bizim yanımıza. Gördünüz. Şimdi
Evin yanmıyor, atma be. Bir, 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 Mert.
şimdi şuraya koyduk bunu. Hayır bana yapma!
Ya Mert mi?
Bana yapma!
Ne oluyor aga?
Şeydeyim ben. Mam yapma kanka.
Neredesin sen?
Şey.
Neredesin lan?
Şey.
He tamam. Kim saldırıyor? Ne saldırıyor oğlum? Ya abi bal peteği bulmam lazım da. Nereden bulacağım ben o bal peteğini? Bir yerden çıkar mı bal peteği?
Ne yapıyorsun Beyto?
İyi de haber sandık karıştırıyor değil mi aga?
Evet.
Ne diyor? Ne Beyto?
Bak yine
Ne? Mert bir tane boş varil varmış senin. Alsın mı onu? Kötüye ihtiyacı varmış.
boş ver elim yok oğlum. Ne yapıyorsun?
Yokmuş Beyto boş varili. Ne yapıyorsun Beyto, adam gibi.
Oğlum boş değil ki o.
Boş değilmiş o.
Kömür vardı oğlum onun içinde. Kömürleri de aldı Beyto.
Aha arı buldum. Arı buldum. Dur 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 dur.
Mami kömürle Mami kömürleri de çaldı içindeki.
Kovan nerede bunun? Beyto kömürleri niye çalıyorsun? Oğlum adam gibi dur. Aha bal peteği. Aha petek. Aga arıyı öldürsem çıkar mı içinden ya?
At varili Beyto.
Beyto üstümdeki zırhı görmüyor musun kanka? Kendi evini kırıyor çocuk.
Baba bunlardan çıkmıyor ya.
Beyto kömürlerimi ve varilimi verir misin? Tamam varil.
Arılar nerede?
Varili alayım.
Öldür ha. Onu şunu öldür.
Be senin sandığı karıştırıyorum ama Beyto.
Beyto bak harbiden öldürürüm. Evini yakarım. Evini yakarım. Evini yakarım yemin ettim.
Cam bıraktı.
Yeter ya, milletin her şeyini çalıyor.
Cam bırakıyorum ama.
Aa, hala arkadaşlar gidiyorum. Bal, bal peti arıyorum da. Nereden çıkacak bu bal peteği ya?
Oğlum varilimi versene, sen troll müsün?
Bu ne lan? Oha çok pis bir şey. Beyto çünkü karıştırıyorsun, haklı. Adam gibi dur. Bu ne lan?
Oğlum varili çaldı, varili de vermiyor chat.
Elmas kılıç. Oo.
Chat ayıp Beyto, spam please. Beyto bak bu Beyto bak Beyto bak bunu vereyim.
Oğlum uy.
Bunu vereyim, ver onu.
Gözünü seveyim, bir bal peteği yok mu lan burada?
Ejderha kitabı o Beyto, valla bak. Ver şimdi varile.
Ne? Yüksek güzel.
Beyto hadi varil.
Ay bir yazamadım. Abi bal peteği arıyorum.
Yıkın arkadaşlar, yıkın.
Bir yerde otomatik var mıdır acaba? Aha, Hypno Watch. Bu neymiş? Hmm. Dinamit. Ay ağa takıldım.
Chat mal gibi ölüyoruz ki. Spam.
Aa bu ne? Baba baba siz kimsiniz?
Görmedim de görmedim de.
Tamam.
Kaç olmuş yüzde? Yüzdesi kaç kanka bunun? Yüzde yirmi iki.
Baba affetmem.
Her yerden geliyor. Allahümme salli. Bu ne? Baba sen kimsin? Baba sen kimsin? Aga bitmiyor. Öleceğim. Oğlum siz istediniz lan. Siz istediniz oğlum. Ben istemedim bunu. Nerede lan benim lezzam? Bekle.
Hayda lezzah çıkarıldı.
Oğlum. Nerede oğlum? Gel lan gel. Ecelin, eceline geliyorsun gel. Nerede benim lezzam?
Uy sigma papa pyro papa pyro.
Saldır aslanım. Saldır oğlum. Saldır bunlara. Saldır. Saldır şunlara babacığım. Ne Beytullah ya? Şuna saldırsana Lezza. Saldır şuna babacığım.
Chat bu ne? Bu ne la? <gasps>
Ya yaklaşamıyor ki, dur ya. Vallahi kafayı yedirtecek.
Ne oldu? Bir tane daha kızıl şimşek oldu.
Nasıl oldu lan?
Bir tane daha kızıl şimşek çıktı.
Nereden çıktı?
Bilmiyorum, bir şey vardı, Skrill yazıyordu. Sağ tıkladım, hop bir tane daha kızıl şimşek.
Oha.
Şimdi gerçek mekana iniş yapılıyor. Burası tu Burası mahkumların saklandığı mahkum mahkum mah mahkumu. Mahkumun mahkumu mahkum baba.
Allah Allah. Hipno, hipno neymiş lan şöyle? Şu hipno neymiş bakayım?
Çoğu insanın Manuş Baba olarak bildiği Mahmut Baba Mahmutlandı.
A Oy yaklaştırmıyor bana ya. Bittin oğlum sen. Bekle lan. Nerede? Saldır aslanım şuna. Yak lan bunu. Yak şunu. Helal lan sana oğlum.
Ay fazla kırdım.
Aga sence ne oldu?
Ne oldu?
Adamı öldürdüm. Vallahi bal peteği çıktı. Şansıma bakar mısın? Oğlum burası çok sıkıntı be birader. Ben Beyto'ya gidiyorum.
Bana da gelebilirdin de ben şeydeyim. Mamicim şeydeyim. Ama şeydeyim. Anladın mı mami?
Sen neredesin? Ben geliyorum.
Şey.
Tamam, ben geliyorum bir oraya.
Ben şey dedim.
Tamam gördüm, anladım ulan.
Şeydeyim.
Aa neredesin sen? Aa burası nere ya?
Beyto T P'liyorum seni. Evet arkadaşlar.
Aman mami dikkat.
Yok lan yok. Evet arkadaşlar şu an. Abi iki tane yeter inşallah.
Yetmeyebilir.
Ciddi misin?
Ben videomda fail oldum öyle.
Nasıl fail oldu? Sen çiftleştirdin mi ki hiç onu?
Şey, Grunkle'ları yapmaya çalıştım.
Harbi Allah'ım inşallah var ya. İnşallah tek de olur. Nerede? Gelin şimdi. Hadi. Hadi aslanlarım. Niye at abi şunları? Bu ne ya? Bunlar ne ya? At, at bunları ya. Beyto desen. Beyto öldürsene o ghost'u. Lan benim şeyim ne? Ha, buradaymış. Ya bak dayak yiyecek benden hayalet. Beyto bekle ya. Bir şey öldüremiyorsun. Zırhların da kırılmış zaten. Oo bizim şeye geldiler lan. Korumacılar geldi. Saldırma onlara Beyto. Vallahi saldırır, ben sana söyleyeyim. Onlara vurma. Şimdi arkadaşlar bir çiftleştirmeyi deneyelim hemen. Allah'ım inşallah olur ya. Allah olmazsa var ya. Bir. Sit down. Sit down. Hayır. Neredesin? Otur. Gel şuraya. Gel buraya. Şuraya gel. Şuraya gel. Tamam. Sen buraya.
Chat kus Chat kusura bakmayın. Baskın yedim kardeşim tarafından. Az daha öğreniyordu bir şeyleri.
Abi şu an nasıl yedireceğim ben bunları? Hangisine vereceğim? Bal peteğini. Ve nasıl vereceğim?
İkisinden birine vereceğim. Sağ tık.
Aha birine verdim.
Kalp çıktı mı?
Ben buraya gel. Dur dur dur. Gidiyor şu an. Bir daha verdim. Da hız şuraya gel şuraya. Bir tane de buna vereyim. Aha verdim. Hadi lan. Verdi yumurtayı. Yeminle verdi.
Bakayım. At.
Light night light egg. Vallahi verdi. İki tane.
At bana, at bana, at bana. Kaç tane?
Bir tane bir tane lan bir tane verdi.
Ömer dövdüm seni oğlum bu şeyden sonra. Hemen şeye götürüyoruz. Beyto nerede?
Az bekle beni. Beni bekle. Beni bekle bilmiyorum. Beyto sakın bizim eve gelme. Döverim seni. İyi tamam onu kır. Arkadaşlar iniyoruz şu an. Ben odaya gidiyorum. Aga onu ben hemen evcilleştireyim. O neyle evcilleşiyor? Aç aç kapıyı aç. Bu neyle evcilleşiyor?
Manuel'e bakıyorum. Ne bu?
Bu Somon'dur. Bu Night'la şey.
Somon.
Som tamam ben otuz sekiz var yeter. Yeter inşallah.
Bir tane daha yapsana mami, benim olsun hadi.
Oğlum ne? Tamam aga yok ki. Vallahi yok. Getir yapayım.
Tamam baba. Getiririz evvelallah.
Nereden aldım biliyor musun bir de? Bir tane yer vardı. Bir tane büyücü gibi bir şey vardı. Onu bir öldürdüm, bal peteği çıktı.
Vay anasını satayım.
Hay şansa var.
Şansına yani mami.
Şansa var.
Bu ne yumurtası aga? Ha, bu şeyin. Tamam, bu da şeyin. Tamam. Baba hemen şey yapacağız. Evet, artık mutlu bir aile tablosu. Artık mutlu bir aile.
Görünmezlik iksiri nasıl yapılıyor lan?
Görünmezlik gece görüşü, sonra mayalı örümcek falan istiyor. Mayalı örümcek gözü. Ondan sonra o gece görüşüne basacaksın iksir tezgahında, görünmezlik oluyor. <coughs> Şunları at kenara. At. Çık lan şuradan.
Gece görüşü şey değil mi? Altın avuç barut.
Beni aga gece görüşü yapma. Benim sandıkta var. Git al. Otur. Otur. Oturun baba. Mert istiyorsan şimşeğin öfkesini oraya al. Sen anladın. <clears throat> İstiyorsan oraya al aga.
Niye?
Ya orada şey var ya hani sen ayrı gruplar sen bilirsin. İstiyorsan alırım.
Kalsın kanka.
T P'liyim de niye haber T P'liyorum Beyto?
Kanka bu patlayıcı gece görüşü almışım lan ben senden.
Patlayıcı fark ediyor. Zaten hep patlayıcı var galiba bende.
Mami sende bir zayıflık var. Heh, gece görüşü. Yok, görünmezlik değil miydi oğlum?
Lan oğlum gece görüşü sonra mayalı örümcek gözüyle de ona görünmezlik yapıyorsun.
Ha, ben malım.
Al bunu al. Var mı sende gör görüş iksiri? Gece görüşü var mı?
A, attım az önce.
Şu an. Ay, ay sana var ya.
Kafama sıçabiliriz.
Tamam. Tamam al al bir tane daha var. Dua et Mert, valla bir tane daha var ya, yoksa G G.
He.
E, videomuz kaçıncı dakika olmuş? Mert sana çok kötü bir haberim var.
Ha. Ne oldu?
Kaydı almamışım.
Yürü git.
Allah nimet çarpsın.
Şaka. Ama bende var, bende var, bende var.
Yemin ederim. Sende var mı? Onca kayıt aldım. Oğlum benim normalde video başlama kısa yolum F on. F on ikide de bitiriyor. Bastım F ona. Keşke kontrol etseydim.
Mami benim iksir standım yok ki kanka.
Ya. Kanka çal köyden git lan, bir tane köye al. İksir standı ya, bir de yapılıyor mu iksir standı, o da var. Tamam.
İksir nesi diye geçiyordu? E, iksir.
Stand yaz.
Oo.
İksir standı çıkmıyor mu? İksir. Ha, burada.
Tezgah tezgah.
Aa aga bir blaze çubuğu bir de vid. Bu ne oğlum? Cobblestone. Bu ne lan? Bu neyle yap?
Yaptım kanka.
Yaptın mı abisi? Oha onun o ne kanka?
Ne ne kanka?
Videoda değil, videoda mı şu an?
Ben videodayım kanka.
Okey kanka. Mert'e izin varmış. Anne Mert'e izini buradan geçeriz baba. Yüzde yirmiymiş. Evet şu an mutlu bir aile tabela. Oğlum oralara kafayı koymuşsun yine. Korktum bir an dedim o ne? Beytos. Ya şu Beyto'ya ben bir zırh yapayım garibana. Gel lan, neredesin sen Beyto? Beyto. Gel yanıma gel, yanıma gel. Takip et beni. Bir de sende niye oyun kasıyor lan?
E Mami zayıflık iksiri oldu bu.
Örümcek gözümü koydum, mayalı örümcek gözümü.
Mayalı.
Nasıl oğlum? Mayalı koyunca şey oluyordu. Bekle. Nerede abisi? Bekle. Görünmezlik. Heh. Bak abi. Kanka ne diyor? Nerede abi? Patlayıcı gece gö- görüş iksiri mayalı örümcek gözüyle patlayıcı görünmezlik şey oluyor. Nasıl aga zayıflık iksiri oldu?
Allah bilir.
Alakası yok kanka, gitti tezgahtan. Mert gel bir. Mert diyorum. Beyto gel Beyto. Beyto gel. Şuna tıkla. Bak mami yazıyor mu orada?
Mami ne yaptın?
Ne oldu? Tamam yok yok. Tamam tıkladım ona.
Hı.
Ha, tamam. Beyto bekle şimdi.
Yırttık.
Ha. Şimdi sana güzel bir set yapacağım. Ne oluyor lan?
Yırttık.
Hayır. Ya sana daha güzelini yapacağım Beyto, az dur.
Somonların.
Şunu yaptık. Şunu yaptık.
Yüzde seksen oldu. Mami'ninki de yirmi dokuz.
Bir de al şunları giy. Al giy şunları. Sağ tık yap. Bak sana çok güçlü zırhlar yaptım.
Yani.
<clears throat> Giy onları. Heh.
Kim botu da giy. Kaskı tak. Heh, aferin çok iyi. Bak çok o fullendi senin zırhın şu an. Git şimdi hadi.
İnim.
Çık çık lan çık. Evden. O, or, oğlum oraya girme. Çık oradan. Çık. Heh. Yakarım. Bir de şu camları bir düzeltelim aga ya. Hayır dur. Ne yapmış oğlum biri senin evine?
Bakalım kaldık böyle arkadaşlar. Ben Frostmaw'u öldürdüm ama bana başarımını vermedin ya oyun.
Abi ben de o Barako Barako'yu öldürmek istiyorum aga ya. O da çok iyi. Onun bir tane özelliği var. Anam ya Rabbim o çok pis.
Hmm, Narako Narako.
Bana güç verko.
Ongolo banga, gungolo banga. Güç verin bana vampir tayfa.
Bakayım Mert seninki kaç? yüzde doksan benim yüzde otuz. Bu sanki bunlardan daha bir tık daha yavaş değil mi aga?
Evet lan.
Bu şu an yüzde elli yüzde altmış olması gerekiyordu aga.
Aynen oğlum.
Hadi bakalım yüzde doksan bir. Oğlum acaba yavrusunu çok merak ettim.
Ne koyacaksın ismini?
Kimin? Ne koyarım? Bilmiyorum ki. Ne koysam. kırk iki. Yüzde... Aga bunun için bir tek somon değil mi? Bunda annesi gibi inşallah şey demiyordur. Yok gece görüşü yok bir...
Fark etmiyor. Aa.
bir... Ha.
Yok kanka, onun özelliği yok zaten. Bak Dragon Manuel var zaten. Bak açtım kapıları. Bak orada Dragon Manuel var kanka.
Ay nerede bakayım aga?
Orada kanka sol sayfada orta kısım.
Nerede lan o şey?
Night Light diyor.
Hah, night light bakayım. Ha. Aynı. Tamam fark etmiyor. yüzde doksan yedi çatladı çatlayacak Mert. Çok az kaldı.
Dıdıdın. Direkt görünmezlik iksiri atıyorum.
Direkt, aga bana saldırır değil mi lan?
Patlayıcı var. Bu ana sen de şahit ol Mami.
Ne oluyor lan? Ne yanıyor aga?
Ya Beyto artık kendine bir yatak da yap be. Öf, bıktım be senden. Bıktım be, yemin ederim senden bıktım.
Beyto mu yanıyormuş?
Ne oluyor? Ya Beyto salak ya. Bir tane şu hayalette savaşamıyor.
<gasps> Aa! Mami onu da görünmez yaptım ama kanka.
Oyun bende kas. Ya hayka. <laughs>
O da görünmez kanka artık.
La oğlum oyun niye bende böyle? Allah Allah, oyun donuyor aga bende şu an. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Hayalet bana öküz gibi saldırıyor. Ona rağmen oyun kasıyor birader. Beyto çıktı mı oyundan? Az bekle. Bir daha gir. Mert geliyor mu lan sesim?
Geliyor kanka.
Tamam. Ben giriyorum aga yine. Beni oğlum yanımızda olmana rağmen attı ya. Bu nasıl bir şeydir?
Onu da görünmez yaptım Mami yanlışlıkla.
Hangisine?
Benim şeyi var ya yeni.
Aa, hani <laughs> aga onu keşke şey yaptıktan sonra, yani ilk içip sonra şey yapsaydın.
Keşke aga.
Geldim. Şükür be. Bu ne lan? Beyto yerde yatıyor. O ölüyordum yemin ederim be. Bir de yatak yap bir tane abicim kendine, spawn point al. Aga oyunda harbi lag var, ben sana söyleyeyim ha. Yemin ederim lag var.
Evet.
O Mert geliyor mu sesi? Heh şükür, o iki saatte yemek yemedi.
Kanka yaratık kafesi koymuyor şu an benim çar. Mami senin yumurta da görünmez olmuş kanka.
Yüzde ellisi Allah kahretsin. Beyto bilmiyorum bilmiyorum bu internetle bilmiyorum. Al yine at. Lan oğlum ya yat. Yatarız, benim yumurtam var, ben onu çatlatmadan bir yere yatmıyorum. Aga bu internet ne ya şu an Mert?
Kanka bilmiyorum ki kanka, benimle alakalı değil.
Niye böyle aga bu internet? Yanındayız bir de senin ya. Bizi ikide biraz basıp duruyor.
Ben blok koyamıyorum kanka. Ya arkadaşlar. Şu olan olaya bakar mısınız ya lütfen.
Demiyor.
Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. İnternetimde galiba benim bir problem var. Kusura bakma Mami, senin yumurta da kaldı kanka. Ama neticede e, Light Fury yani ışığın öfkesi bizde.
Şimdi senin internetinde problem var ha.
Bunda bir aynen aga, onu ben de fark ettim. Işığın öfkesi bizde. E, Allah'a emanet olun diyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.